Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere hanımlar sıralı şeritle güzel bir oya modeli anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Normalde bu model hanımlar taşsız olarak görmüştüm ama ben bu modelin arasında böyle sıralı taşlardan kesip yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz hanımlar. Yazmamıza gelecek olursam son zamanlarda en çok sipariş olduğum renklerde almış olduğum renklerden bir tanesi. Reyyan marka 83 sirke hanımlar rengimizin kodu. İpimiz de Altın Başak 970 numaralı iptir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Altın Başak netlemedi. Altın Başak 970 numaralı sirke rengine uyumlu ipimizdir. Yazmamızın kodu da Reyyan marka 83 sirke rengi diye geçer arkadaşlar. Şimdi hemen yazmamızın bir de şöyle şunu göstereyim. Küçük meyve suyu pipetlerinden pipet kullanacağız modelimizi yaparken. Çok geniş bir kalemdir bilmem şeydir. Onunla biraz geniş düşeceği için o şekilde pipet kullanmayı uygun gördüm. Bu şeritlerimiz bunun böyle daha geniş halinde hanımlar. Bu şekilde şerit halinde satılıyor. İsterseniz şöyle tek sıralı modeller de var. Kanalımda da mevcut. O şekilde keser tek sıralı bir model yaparsınız. Ama bugünkü kesim şeklimiz farklı. Hemen kesim şeklimizle başlamak istiyorum. Şöyle şekiller keseceğiz hanımlar. Bugünkü kullanacak olduğum modelim de bu şekilde şeritler kullanarak modelimizi tamamlayacağız. Şimdi hemen kesime başlayayım. Önce kesimini göstereyim. Şöyle hanımlar iki tane bir tarafta kalacak şekilde bu şekilde bu sırayı böyle keseyim. Buradan şimdi şeritimizden kestik. Şöyle hanımlar ikili ikili taşlardan kesiyorum. Bu şekilde aralarında ikili ikili bırakarak kestim. Kesim aşaması zaten çok kolay. Bu şekilde kesiyoruz, hazırlıyoruz ve modelimizi uygularken bunları inşallah sizlere nasıl yapıldığını göstererek modelimin anlatımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ipimizi tığımıza sabitleyelim. İpimi tığıma bu şekilde sabitliyorum. Bir tur döndürdüm. Başlayacak olduğum noktadan hemen başlayalım. Başlayacak olduğum noktadan başladım hanımlar. 1 2 zincir çektim. Yandaki tığlamaya geçtim. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şurada şöyle küçük minik meyve suyu pipetimizden aldım ve ilmeğimi pipete taktım.
Sonra dibindeki ilmekten şöyle iki katını, iki telinden alıyorum. Aralarından batmıyorum. Şimdi bu şekilde yaptığımda ilmeğim sökülmez ve beni hani zorlamaz. Bir iki zincir çektim. Yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi bu şekilde pipete taktım. Yine aradan ilmeğimi alıyorum. İki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilmeğimi pipete taktım. Tekrar aradan ilmek alıyorum. İki zincir çektim. Aradan batıyorum. Bir zincir çektim ve ilmeğimi bu şekilde taktım. Bir, iki zincir çektim. Buradan batıyorum. Bir zincir çektim ve ilmeğimi bu şekilde aldım. Bu aralarda ben hanımlar 5 tane ilmek boşluk bırakacağım. Siz tabii ki zevkinize göre değişebilir. Buradan ilmeğimi aldım bakın hanımlar. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Şimdi yine 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Bir tane zincir çektim. Ve şimdi taşlarımızı, bunun hanımlar içinde sadece parlaklık var. Bu da çok sırlı. İçinde böyle taş yok hanımlar. Bunların sadece ama parlak görünüm var. Ütüde bir sıkıntı olmuyor. Oyanın tersi tarafından çok rahat bir şekilde ütüleyebilirsiniz. Şimdi bunu bakın elime kesmiş olduğumu şöyle aldım. Tersinden tuttum. Şu aradan batıyorum arkadaşlar. Arasındaki ipten giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve şuradaki aradan da batıyorum. Bir zincir çektim. Burada hanımlar buna batarken isterseniz bir tane tığ battı atlarsınız. Tığ battınız sıksa, tığ battınızı seyrek yaptıysanız direkt atlamayıp şeyde batabilirsiniz. Ama ben tığ battısı atladım bir tane. Bakın burada bir tane tığ battısı atladım. Şöyle bunu buraya sabitledim gördüğünüz gibi şu şekilde. Bir iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya geçiş yaptım. Ve bir zincir çektim. Şimdi şuradaki ilmeğimi de çubuğuma takalım. Bu pulumuz şöyle arada kalacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde arada kalacak. Şimdi bunun üstüne bir kere daha gidiş yapacağız. Şu aradan ilmeği aldım. Bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından bir ilmeği uzattım. Çubuğuma taktım. Aradan şöyle ilmeklerin arasından ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya geçiş yaptım. Tığ battımız 2 zincir ama çok sık batılmış 2 zincir değil. Bir zincir çektim. Çubuğuma taktım. Yine buradan bir iki zincir çektim. Yandakine giriş yaptım. Ve bir zincir çektim, taktım. Şimdi bir tane daha yapalım ki hanımlar daha iyi anlayın diye.
Şimdi arada 5 tane burada da çubuğa takmış oldum. Ve geldim buradan tekrar ilmeğimi aldım. 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısından giriş yaptım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıdan giriş yaptım ve bir zincir çektim. Şimdi burada yine taşımızdan alıyoruz. Şöyle göstereyim. Taşımızın tersini bu şekilde elime tuttum. Aradaki ipten giriş yaptım bakın. Aradaki ipten giriş yaptım. Bir mil üstüsüz ipin arasından battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Diğer aradan battım hanımlar. Böyle bakın. 4 zincir çektim. Buradaki teklik kalan göz şeyine gelecek. Boşluğa gelecek. Bir zincir çektim. Şöyle bakın, şöyle döndürüyorum. Döndürdüm. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından bunu buraya sabitliyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battısına. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battısına battıktan sonra şöyle aradaki bu boşluğu oluşturduktan sonra bir zincir çekiyorum ve çubuğuma takıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen bir tane daha alalım buradan ilmeğimizi. 2 zincir çektim yandakine. 2 zincir çektim yandaki, pardon, yandaki boşluk olmayacaktı. Sırasıyla buraya 5 tane yapacaktık şişeğimize. İlmeğimi taktım. Aynı yerden ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim yandakine ve bu şekilde bakın. Şimdi bu şöyle çıkartıp ikinci sıramızı gideceğiz. Şimdi hanımlar bu ilmekler sökülmüyor ama yine de riske atmamak için bu çubuğun içinden ip geçirebilirsiniz. İlmekler ipin içinde kalabilir ya da bir kenar böyle alt kısmını yapıp ikinci kısmını da hemen peşinden yapabilirsiniz bu model için. Şimdi hemen ikinci kısmına geçmek istiyorum modelimizin. Modelimizin ikinci kısmına geçerken yine ipimizi bu şekilde aldık ve sabitliyoruz. Bir zincirle sabitledim ve geldim. Şimdi burada hanımlar şuradaki ilk ilmeğimizin içinden giriş yapıyoruz. Şöyle ilmeğimizi alalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu batmış olduğum aradan ilmeğin içinden giriş yaparak buraya bir pimpiri oluşturdum. Bir zincir çektim sıradakinden. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı içinden batarak bakın şuradaki tepeye batmış olduğum boşluktan içinden batarak pimpirik oluşturuyorum. Bir zincir çektim sıradakinden. Bu oyayı hatırlayanlar bilirler. Normalde bu araya pul değil de sık iğne yaparak gül yapılıyor bu araya. Ben bunu bu şekilde pullu olmaya çevirdim. Yani bu şekilde sıralı taş yaptım. Umarım beğenirsiniz.
5 tane araya koymuş olduğumuzu pipetle yapmış olduğumuz aralara bu şekilde pimpiriklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine buradan bunu sabitliyorum. 2 tane zincir çektim. Şimdi buradaki pimpiriklerimizin hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Zincirimizi çektik. Şurada hanımlar ilk batmış olduğumuz yerden giriş yapıyorum. Bakın şu taşın hemen buradan giriş yapıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim ve diğer arasından bakın taşımın battım. 1 2 3 4, burada 5 tane çekelim, biraz belirgin olsun pimpiriğimiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim burada da hanımlar, bakın. 8 tane zincirimi çektim. Şöyle zinciri geliyorum. İkinci, üçüncü zincirin içinde ilk başlamış olduğum üçüncü zincirin içinden bunu buraya batırıp bir pimpiri oluşturdum. Ve iki zincir çektim. Şuradaki aradan battım. Tepede de pimpiri olmuş oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. 5 tane zincir, ister 5 çekersiniz ister 4 çekersiniz buradaki pimpiri görünümü için. 2 3 4 zincir çektim ve geldim şu son aradan da bunu buraya sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Şimdi iki tane zincir çekiyorum hanımlar. Şu aradaki pimpiriye geçiş yapıyorum. Yani pipetle takmış olduğum ilmeğe geçiş yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim ve tepesinin içinden batarak pimpiri oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Sıradakinden 4 tane zincir çekiyorum. Bir zincir çektim diğer aradan. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Aralarında bir zincir çekiyoruz. Birinden diğerine geçerken bir tane zincir çekiyorum. 4 tane zincir çektim ve bu tepesinden batarak pimpiri oluşturdum. Arada bir zincir çektim ve sıradakine geçiş yaptım. Dediğim gibi bu arayı ister sık ister seyreltebilirsiniz. Tamamen sizin istek ve arzunuza bağlı arkadaşlar. 2 zincir çektim ve geldim şuradaki aradan, taşın ilk batmış olduğum aradan bunu buraya sabitledim. 1 2 3 4 tane zincir çektim ve diğer aradan giriş yaptım. 5 zincir çekiyorum burada pimpirimizi yaparken yine aynı yerden buraya sabitledim.
5, 6, 7, 8 tane zincir çektim ve şöyle geri dönüyorum. 3. zincirimizden filan giriş yapıyorum. 2 zincir çektim ve yandaki aradan battım. 1, 2, 3, 4 zincir çek, pardon burada 5 çekiyorum pimpiride. 4 tane de şu etrafını dönerken çekiyoruz. Ve 2 zincir çektim. Şuradaki ilmeğimize geçiş yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şimdi ben bunu kamera arkasında ilerleteceğim ve ütüleyeceğim. İlerlemiş ve ütülemiş halini göstereceğim sizlere. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Dediğim gibi bunu ister daha fazla sıklaştırabilirsiniz, isterseniz seyreltebilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine bağlı. Modelimi ben biraz ilerlettim hanımlar. Şöyle ve ütüledim. Sizlere modeli göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu oyayı bu şekilde gördüğünüzde hangi oya olduğunu eminim hatırlıyorsunuzdur. Şunu biraz yan yapmışım tepesini. Şöyle burada kolay da bir model hanımlar. Bence biraz değişik olduğumuzu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modellerimin yakın çekimleri Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza desteklerinizi bekliyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.